Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatü. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler diliyorum. Bu gecemizin konusu rüyalar. Üç çeşit rüya var malumdur Kur'an ve sünnette. Bir, hulm, ahlam denilen şeytani rüyalar. Hadiste Efendimiz Aleyhisselam buyurur. Şeytan insanı kızdırmak için bazen rüyalar gösterir. Biz o rüyaları Efendimiz Aleyhisselam diyor kimseye anlatmayın. O rüyanın şerrinden Allah'a sığının. Abdest alıp iki rekat namaz kılın. Üç kere sol tarafınıza üfürün, avuz besmele çekin. Abdest alıp iki rekat namaz kılıyoruz. İkinci rüya bilinçaltı, psikolojik men rüya. Bir tanesiyle tartışırsınız, rüyanıza görürsünüz. Bu normal bir rüyadır. Biz bazen görüyoruz zaten. Şeytanın rüyaları da görüyoruz. Allah'a sığınıyoruz, anlatmıyoruz. Şeytan insanı kızdırmak için rüya anlatıyor. Üçüncü tür rüyalar ise bilinçüstü rüyalardır. Yani bilinçüstü rüyalar gerçekleşir. Allah'tan gelen rüyalardır. Bilinçüstü rüyaların en önemli özellikleri bir, gökyüzünde görünmesi. Malumdur yani dört beş tane yakın ayet var. Şeytan ve cinler gökyüzüne çıkamaz. Yasaklanmış. Zümer kırk iki, En'am altmışa göre ruh, insan rüya görürken ruh bedenden çıkar. Misal aleminde görüyoruz Allah alem bisevap o rüyalarımızı. Rüyayı gören beden değil, ruhtur. Ruhun gözüyle görüyoruz tabiri caizse. Yani ışık hızında geçiyor bir nebze. İşte bilinçüstü rüyaların en önemli özelliği bir, gökyüzünden görülen rüyalar gerçeğe daha yakındır. Zaten Kur'an-ı Kerim'de ayet var. İkincisi, e, Efendimiz Aleyhisselam Beyhaki'nin hadisinde diyor şeytan benim kılığıma giremez. Gördüğünüz rüyalar gerçektir. Tabi o rüyaların da yoruma ihtiyacı var. Ee, öbür bir rüyanın doğru olması için dört tane temel kriteri var. Bir, o gün e, hayırlı bir iş yapacağız. Hayırlı bir iş yapmışsak. İki, düşündüğümüz konuyla alakalı ilgili bir rüya değilse, yani bilinçaltı oluyor. Mesela e, bir yerde tartışırsınız bir tanesini, ona benzer bir olay rüyanıza görürsünüz. Böyle bir şey değil ise. Üç, uyandığınız zaman sizi silkeliyorsa, soyut olarak, iç alem olarak, yankı olarak silkelenerek uyanıyorsanız. Dört, rüyayı net olarak, berrak olarak, eyyamı bir dolunay, aydınlık gibi, gibi net e, şekil olarak görüyorsak o rüyanın bilinçüstü olduğunun bir, bir alametidir. Bir, tekrar söylüyorum, o gün hayırlı bir iş yapmışsak. İki, düşündüğümüz konuyla alakalı ilgili bir rüya olmaz ise, düşünmediğimiz konuyla alakalı bir rüya olması lazım veya içsel olarak. Üç, rüyayı net hatırlıyorsak. Dört, ruhi olarak, soyut olarak bizi silkeleyip uyanıyorsak o rüya bilinç üstüdür ve gökyüzünde görülüyorsa bilinç üstüdür.
Çünkü şeytan ve cinler gökyüzüne çıkamaz. Ayettir zaten. Ee, bir diğer madde ise Efendimiz Aleyhisselam diyor şeytan benim kılığıma giremez. Ee, tabi rüya hakkında Kur'an-ı Azimuşşan'da Yusuf Suresi dört ile dörtten yediye ayete bakabilirsiniz. Yusuf Aleyhisselam'ın görmüş olduğu rüya. Ee, o rüya bilinçüstü rüyadır. Nitekim e, bütün peygamberlerin rüyaları haktır. Hac suresi ayet elli iki Nebi olan Resuller e, e, Resullere şeytandan bir vesvese geldiyse Yüce Allah Azze ve Celle onu püskürtürür. Ama her peygamberin görmüş olduğu her rüya vahiy değildir. Gerçek ama vahiy değildir. Allah'ın dilemiş olduğu, e, bellediği rüyalar vahiydir. Saffat yüz yüz dokuz Hazreti İbrahim'in Aleyhisselam'ın rüyada görmesi ve uyanıp rüyasını oğluna anlatması, babacığım eğer böyle emrolmuşsan yerine getir. Ki Buhari hadisleri Efendimiz söyler. Yani rüya hakkında ona yakın e, hadis var. yirmiden başlar Allah alem bisavab yirmi altı, otuz, kırk, kırk dört, kırk altı diye gider. Yani peygamberlerin bir parçasının cüzünden bir parçadır. Yani doğruluğu kişinin imanı arttıkça görülen rüyaların doğru olma şeyi de artar. Yani ondan fazla rüya hakkında hadis var. Enfal kırk üçte Bedir e, e, Savaşı'nda düşmanın sayısının az gösterilmesi var. E, Fetih yirmi yedide e, kimileri Hudeybiye, kimileri Mekke Fethi Efendimizin görmüş olduğu rüyayı e, Kur'an-ı Kerim Azze ve Celle'de Yüce Allah Azze ve Celle Kur'an'da beyan etmiş buyurmuştur. Yusuf otuz altıncı ayetinde otuz yedi otuz sekize kadar bakınız. Yusuf Aleyhisselam'ın zindandayken iki kişinin rüyasını yorumlaması, bir hayır bir şer çıkıyor. Yusuf kırk altı kırk yediden kırk sekize kadar gider. Allah alem müsteva. Ee, Hazreti Yusuf Aleyhisselam dönemindeki kralın rüyası. Rüyalar var ama rüyacı da olmayacağız. Yani rüyalar haktır. Kardeşime söyleyeyim. İsra altmıştaki o rüya gözle görmek manasına kullanılmış, bilinen uykudaki rüya değil. Ee, öyle yorumlanıyor genel olarak. Yani gözle görmüş Efendimiz, böyle uyku şeklindeki bir rüya değil. Rüyanın bir Arapça manası rüyetten gözle görmek manasında kullanılır. Uykudaki rüya manasına kullanılır fakat genel olarak kanun olarak tefsir İsra altmışta geçen gözle görmek olarak, canlı olarak geçilen bir rüya durumudur. Ee, yani kardeşime söyleyeyim, Kur'an-ı Azimuşşan'da dedik birçok rüya hakkında ayet var, hadisler de var. Yalnız rüyalarınızı bana anlatmayın. Yani internete bakın, rüyada bunu görmek, rüyada bunu görmek. Çünkü yetiştiremiyoruz, vaktimiz az, dar. Ben zaten pratik e, yaşamayı, pratik olarak konuşmayı sevdiğim için fazla yetiştiremiyorum. O yüzden rüyalarınızı bana değil, internete Google'ye yazın. Rüyada şunu, rüyada şunu görmek.
Rüya, rüya ilmini Yüce Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de diyor zaten Azze ve Celle Yusuf suresinde. Yusuf Aleyhisselam'a vermiş onu. O ilmi Yusuf Aleyhisselam'a vermiş. Bazı kaynaklarda bu Daniel Aleyhisselam'a da verdiği söyleniyor. Kur'an'da ismi geçmez. Ee, rüya, rüya hak, rüya bir umuttur, bir ışıktır. Efendimiz Aleyhisselam diyor benden sonra vahiy gelmeyecek ama rüyayla birçok şeyi göreceksiniz. Yani rüya var, e, rüya haktır. Dedi ki bir bilinçaltı psikolojik rüya bu normaldir. İkincisi e, şeytani rüya, hulum ahlam deniliyor. Üçüncü rüya ise bilinçüstü rüyalar. Rüyaları görüyoruz ama yani rüyayla amel edilir edilmez. Mutasavvıf alimlerimiz diyor eğer görmüş olduğunuz rüyalar Kur'an ve sünnete uygunsa amel edilebilir. Rüyada bir tanesine iyilik yapmışsanız kalkıp onu gerçekleşme için iyilik yapabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Yeter ki bilgilerimiz elimizde olan datalar yani bilgiler, veriler Kur'an ve sünnete aykırı olmadığı e, durumda rüya, o rüyayla amel edilebilir yani. Kişiyi bağlar ama haktır. Efendimiz Aleyhisselam bir hadiste ne buyurur? En büyük yalancı rüyada görmediğimi gördüm diyendir. Çünkü orada normal olarak somut bir şahit yoktur. Yüce Allah Azze ve Celle her şeye şahittir. Melekler görür. Yani bu şekilde diyeyim. Bir cinler görür. Belli bir oranda. O yüzden de yani o rüyadaki kişi yalan atabilir. Kişinin kendisini bağlar fakat rüyalar var. Yani Kur'an-ı Azimuşşan'da az önce de söyledik. Hadislerde ondan fazla hadis var. Bir rivayete, e, zayıf bir rivayette, Darimi'de geçen bir rivayette ve İbn Mace'de geçen bir rivayette diyor ki e, rüyayı nasıl yorumlarsan öyledir. Bu hadis zayıftır. E, Buhari'de geçen bu hadis bunun bunun zıttıdır. Mesela Efendimiz Aleyhisselam döneminde bir eshab rüya görüyor. E, Efendimiz Aleyhisselam sabah namazdan sonra herkes rüya, bazen Efendimiz Aleyhisselam sahabenin rüyalarını dinliyor. Hazreti Ebubekir ya Resulallah bu rüyayı ben tabir etmek istiyorum. Tabir ediyor. Uzun bir hadistir. Kısa e, arz ediyorum. Hazreti Ebubekir rüyayı yorumluyor. Ya Resulallah doğru mu yanlış mı yorumladım? Efendimiz Aleyhisselam diyor ya Ebubekir bu rüyanın bir kısmını doğru bir kısmını yanlış yorumladı. Efendim e, yorumladınız diyor Aleyhisselam Efendimiz. E, e, Hazreti Ebubekir'in e, yanlış yorumladığı rüyayı Efendimiz Aleyhisselam düzeltiyor. Yani rüyaları nasıl yorumlarsanız öyledir, öyle bir şey olmaz. Mümkün müdür? Yani rüyada Allah'ın bir ilmidir. Eyvallah bir ilmi yanlış yorumlarsan öyle midir? Mümkün değil. Yani <coughs> bunu bu şekilde yorumlamayacağız. Yani böyle bir gün ben bir tanesine bir rüya anlattım. Dedi hocam rüya bu şekildedir. Ee, kendi kendine yani gülüyor. Diyor ha, ha rüya bu şekilde olur. Öyle, öyle iş mi olur yani Allah aşkına? Eyvallah yani şimdi Allah'tan bir rüya, bilinçüstü rüya gelecekse sen o rüyayı yanlış yorumladınsan o rüya Allah yanlışa mı götürecek tövbe estağfurullah. Öyle iş mi olur yani mantığa bak yani. Mealci olmayın yani. Mealcilik bir hastalıktır. Daha önce de söyledim. Yani rüyalar ekseriyet mecaz manadır yani.
Mecaz manadır yani. Gerçek anlam gibi de gördüğünüz rüyaların farklı manaları var. Bir bedensel, bir sözlü iletişim olarak. Bize mesela ben çok rüya görmüşüm bununla ilgili. Ben şu ana kadar dörde yakın rüya gördüm. Dört tane de rüya gökyüzünde gördüm mesela. Hemen hemen hepsi çıktı. Gökyüzünde dört tane rüya gördüm. Bir kerecik Tayyip Erdoğan'ı gördüm. Pek iç açıcı bir rüya değildi kendisi hakkında. Allah onu hidayet etsin. İkincisi rahmetli Erbakan Hoca hakkında gördüm. Onun da sanki çıktı gibi. Ee, üçüncü rüya iki kere Efendimizin Aleyhisselam'ı gökyüzünde gördüm zaten yani. Tabii şu var yani bazı sırlı, esmalı, gizemli rüyalar var. Bunlar anlatılmaz. Yusuf e, suresi dörtte yedinci ayette ne diyor? Yakup Aleyhisselam ey evladım diyor. Rüyanı anlatma, sana zarar verirler. Bu tür sırlı rüyalar var. Her rüya anlatılmaz. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki hadiste e, rüyalarınızı sevdiğiniz kardeşlerinize anlatabilirsiniz ama bu sırlı gizemli rüyalardan bahsetmiyor. Yusuf Aleyhisselam'ın görmüş olduğu rüya durumlarından normal hayırlı güzel rüyalardan bahsediyor. Diyor kötü insanlara rüyalarınızı anlatmayınız diyor. Haset eder, şer eder, size zarar vermek ister yani. Yani ben de mesela şu ana kadar e, dört tane gördüm. İki kere Efendimiz'i Aleyhisselam'ı gördüm. Gökyüzünde ki zaten yani gökyüzünde görülen rüyalar gerçeğe daha yakındır. E, rüyalarla e, diyeyim amel edinme konusunda tekrar diyorum. Yani Kur'an'a ve sünnete uygun ise kötü bir şey barındırmıyorsa o rüyayı yaşayamaz. Bir tanesine iyilik yapmışsınız. E, ne yaparsınız? E, ben kardeşime söyleyeyim. O iyiliği kalkıp tekrar canlı olarak yapabilirsiniz. Yani mecaz manadır çoğu zaten. Diyebileceklerimiz bu kadar. Teşekkür ederim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler diyorum. Sağlıcakla kalınız.